Söyleyelim ve gündemin beşlisini de bu şekilde aktardıktan sonra dilerseniz Bulls Portföy Finansal Analisti sevgili Salih Oğuzhan Sever'e bir merhaba diyelim. Merhabalar Salih Bey.
Merhabalar Uğur Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi dilerseniz Merkez Bankası tarafından başlayalım. Çünkü orada orta vadede ara hedef olarak enflasyon noktasında bir revizyona gidilmemiş olsa da en azından bant genişliği artırıldı. Orada %15 ila %21 bandına çıkarıldığını görüyoruz. Hem Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın açıklamalarını ve de yükselen enflasyon tahminini siz nasıl değerlendirdiniz?
Bugün ben de enflasyon raporu sunumundaydım. Ortamdaki havayı da görmek istedim yılın ilk toplantısında. Aslında Ocak ayında gelen enflasyon verisinden sonra nispeten biraz daha gergin bir toplantı olmasını bekledim kendi adıma. Ancak öyle olmadı. Enflasyon odağının Merkez Bankası da farkında. Özellikle Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan bu konuda çok daha donanımlıydı. Sorulan her soruya es vermeden, hiç boşluk vermeden cevap verebildi ve enflasyon odağıyla alakalı tüm konulara hakim olduğunu gösterdi. Ocak ve Şubat ayında enflasyonun gıda ağırlığı üzerine konuşuldu. Bunun sürekli bir hal almayacağı, Mart ve Nisan ayında normalleşeceği, bir geçtiğimiz Kasım ve Aralık ayındaki gibi daha makul bir zeminde enflasyon neticesi geleceği ifade edildi. Gelmesi beklendiği ifade edildi. Ocak ve Şubat ayında ise yılın yeni başlangıcıyla birlikte gelen fiyat güncellemeleri etkisi ve bununla birlikte hemen akabinde Ramazan'ın gelmesi ve her yıl yaşadığımız Ramazan etkisinin bu yılda yaşanıyor olması sebebiyle fiyatlarda bu hareketliliğin olduğu söylendi. Burada söylediğiniz gibi Aralık genişletildi bir miktar. 15-21 seviyesine gittik burada. Ancak ara hedefte bir değişiklik yapmadılar. Bu konuda soruldu. Özellikle gıda tarafındaki konunun, enflasyon ağırlığının geçici bir durum olduğu mu yoksa geçtiğimiz yıl deflasyonist düzeyde olan, yani çok düşük seviyelerde seyreden gıda fiyatlarının bir normalleşmesi mi, bir zemine oturması mı konusu olup olmadığı soruldu. Bununla alakalı ısrarla geçici bir durum olduğu tahmin edildiği ve mevsimsellik üzerinden bazı değerlendirmeler yapıldı. Bu açıdan okunduğunda da odaklarına sadık gibiler ve enflasyonda olası bir değişiklik gerçekleşirse, olağanüstü bir durum yaşanırsa, yani gıda tarafındaki katılık bir türlü çözülemez hale gelirse bununla alakalı aksiyonlarının da hazır olduğu konusu ifade edildi. Ancak Ara hedefi değiştirmemelerindeki motto olarak muhtemelen şunu görüyoruz. Merkez Bankası bir yol gösterici burada, bir hedef gösterici ve bu hedef gösterme görevini yerine getiriyor. Yani ara hedefi değiştirip ben 16'dan 25'e çıkarırsam piyasa bunu 25 olarak değil 35 olarak realize edecek. Ben makul seviyelerden gideyim, piyasa benim gerçekten beklediğimi gerçekleştirsin odağı var gibi görünüyor. Ki zaten TÜİK tarafından alınacak yeni enflasyon verisinde de artık hizmet ağırlığının daha yüksek olacağı konusu da var. Bununla alakalı da bazı planlamalar yapılmış gördüğüm kadarıyla. Özellikle Eylül ayında her yıl ciddi ağırlık oluşturan, etki eden eğitim tarafındaki verinin yapılan yapısal değişikliklerle bir miktar daha iyi durumda olacağı, ılıman durumda olacağı ve bunların da genele etki edeceği, pozitif etki edeceği dile getirildi. Genel görüntü şu an için pozitif ya da müspet diyemeyiz. Bir dengelenme sürecinde ve merkezde özellikle gıda tarafından gelen katılığın bir şekilde soğumasını bekliyor diyebiliriz.
Şimdi tabii Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan önceki konuşmasında özellikle Ocak ve Şubat aylarındaki enflasyonda bir dalgalanma olacağına olabileceği şeklinde bir mesaj vermişti ama bu noktada bence Mart ayını da unutmamak gerekiyor. Çünkü orada da devam edecek bir Ramazan ve sonrasında karşılanacak bir bayram var. Dolayısıyla orada da aynı şekilde katılığın devam etmesi noktasında Merkez Bankası sizce Mart ayındaki faiz kararında nasıl bir yol izleyecek, onu da öngörerek ne tür bir reaksiyon alacak sizce?
Harun Bey, bugün toplantıda siz de olmalıymışsınız. Bu soru birebir soruldu. Mart ayında da gıdanın katılığı devam edecek bir sorusu geldi doğrusunu söylemek gerekirse. Burada evet bir miktar sirayet etmesini bekliyoruz ancak tamamına değil şeklinde bir cevap alındı ve mevsim iyileşmeleri, havaların iyileşmesiyle burada gıda arzında yukarı yönlü bir hareketlilik ve arzın artmasıyla birlikte de piyasa fiyatlarında bir iyileşme beklendiği yönünde beklentiler ifade edildi. Yani gördüğümüz kadarıyla Merkez Bankası Mart ve Nisan ayından özellikle gıda etkisinden oldukça ümitli. Bayramın etkisinin çok sınırlı olduğunu biliyoruz gıda tarafından. Asıl Ramazan başlangıcı, Ramazan'dan önceki ay ve Ramazan ayında çok daha etkili olduğunu biliyoruz. Bu yıl Ramazan'ın yaklaşık 10 günlük bir kısmı, 12 günlük bir kısmı sanıyorum tam denk gelecek Mart ayına. Tamamını kapsamadığı için bir de bayrama doğru yaklaştıkça o gıda fiyatlarındaki artış efekti biraz daha sınırlanıyor sanıyorum. Bunu okuyarak böyle bir tahminde bulundu Merkez Bankası.
Şimdi tabii TL'nin değeri de toplantıda konuşuldu. Biliyorsunuz orada özellikle Reel değerlenme mevzusu çokça tartışıldı ve tabii bu noktada Başkan Yardımcısı Fatma Özkul da açıklamalarda bulunmuştu. Hani bu uyguladığımız bir para politikasının doğal bir sonucu fakat bunun sürdürülebilir olduğunu söylemek mümkün değil şeklinde TL'nin konumuna ilişkin bir açıklamada bulunmuştu. Biz önümüzdeki günlerde özellikle kur kısmında enflasyona paralel bir hareket mi izleyeceğiz yoksa orada birazcık daha volatilitenin arttığına şahit olacak mıyız sizce?
Kapsamlı bir cevap vermek lazım buna. Toplantıda birçok açıdan değerlendirildi, ele alındı bu konu. Sayın Özkul'un verdiği cevap aslında biraz daha sıkılaşma üzerine konuşulurken TL'nin değerliliğiyle alakalı bir cevaptı. Orada kur odağında bir cevap verilmiyordu aslında baktığımızda. Yani en azından ana odak o değildi. Biraz daha sıkı para politikasının getirdiği doğal etkilerden bahsetti oradan. Ancak bunun sonsuza dek sürdürülemez olduğunu ifade ederken benim anladığım, bu şahsi kanaatimdir benim, benim anladığım sıkı para politikasının sürdürülemez olduğuydu. Çünkü orada sıkı para politikasının getirdiği TL değerliliğinden bahsederek bunun akabinde böyle bir ifadede bulundu. Bence kurla alakalı söylemler çok daha netti. Kur tarafıyla alakalı Sayın Başkan Yardımcısı Hatice Hanım cevapları verdi ağırlıkla. Oradaki cevaplar bence oldukça netti. Olası bir volatilitede nasıl aksiyon alınacağı ya da altınla alakalı bir dalgalanma geldiğinde, altın satılması gerektiğinde bunun nasıl rezervlerle yönetileceği konularına çok daha net cevaplar verdiler. Doğrusunu söylemek gerekirse mevcut politikalar devam ettiği sürece ben kurda bir dalgalanma beklemiyorum. Doğrusunu söylemek gerekirse toplantıdan da böyle bir anlam çıkarmadım.
Şimdi tabii ki bugünkü toplantıya paralel yaşanan gelişmeler Borsa İstanbul tarafını pozitif etkiledi. Akabinde bugün aldığımız yabancıların hisse senedi noktasında alım pozisyonunu koruması da günün pozitif gelişmelere arasındaydı. Geçen hafta yaklaşık 134 milyon dolarlık hisse alımını gerçekleştirdi yabancılar. Tabii buna birazcık senelik bazda bakacak olursak 2025 yılında 2,2 milyar dolarlık hisse senedi alan yabancılar 2026'nın sadece ilk iki ayında 1,6 milyar dolarlık hisse senedi aldı. Dolayısıyla biz ilk iki ayda neredeyse 2025'in yarısını geçmiş durumdayız. Yabancıların hisse senedi tarafında da kuvvetli alımlarının devam ettiğini de görüyoruz. Bu bağlamda Borsa İstanbul tarafına da yansıyan bir pozitif tablonun da olduğunu söyleyelim.
Evet, yansımalar oldukça pozitif oldu. Geçtiğimiz haftaya kadar bunu çok kez ifade etmiştik, dile getirmiştik. Demiştik ki eğer piyasa yeni bir yön tayin edecekse bunun için enflasyon raporunu bekliyor. Bu tarihe kadar muhtemelen yatay bir koridor oluşturacağız ve sonrasında rapor sunumu neticesinde gelecek söylemlere göre yukarıya da aşağı yönde kırılımlar olacak demiştik. Merkez Bankası'nın şeffaflığını piyasa gerçekten seviyor. Sayın Başkan da Başkan Yardımcıları da bugün sorulan her soruya cevap verirken iki açıdan değerlendirerek cevap verdiler. İşlerin iyi gitmesi ihtimalini de kötü gitmesi ihtimalini de değerlendirerek cevap verdiler. Bence toplantı neticesinin olumlu algılanmasındaki en önemli etken gıda tarafıyla alakalı konular gündeme geldiğinde olumsuz da devam etse bununla ilgili de hazırlıklarımız var denmesiydi. Keza yine rezervler konuşulduğunda Hatice Karahan'ın net bir ifadesi vardı. Altındaki fiyat artışının etkisini asla göz ardı edemeyiz. Bu gerçek. Ancak eğer bir değişiklik olursa da bu pozisyonda bununla alakalı da aksiyon planlarımız hazır cevabı vardı. Yani Merkez Bankası tam bir hazır görüntüsü verdi ve piyasada bence bunu sevdi. Yabancının alımları söylediğiniz gibi şu anda yılın ilk 43 gününde geçtiğimiz yılın yarısına ulaşmış durumda ve gelen araştırma verilerine göre bize halen ticketlar gelmeye devam ediyor. Yeni alım emirleri, orderlar gelmeye devam ediyor. Bu açıdan da değerlendirdiğimizde yabancı gelmeye devam edecek gibi. Bunun zaten sinyallerini ay başından beri, hatta Aralık ayı ortasından beri alıyorduk ancak geçtiğimiz ayın sonu ve bu ayın başında gelen iki raporda EMA bölgelerinde en ucuz ülkenin Türkiye olduğu ifadesi ve buralarda ağırlık artırılması yönündeki tavsiyeler, yine dün HSBC tarafından Türkiye ağırlığını arttır önerisi çok ciddi kabul gördü. Bununla birlikte yabancı gelmeye de devam ediyor. Gelmeye devam etsinler, çok özlemiştik yabancıyı gerçekten. Borsada çok yalnız kaldığımız dönemler olmuştu. Şu anda gelmeleri bu fiyatlardan bile 14 binlerden bile geliyor olmaları oldukça pozitif görüntü. Geçtiğimiz günlerde bir yerde ifade ettiğim bir cümleyi burada da ifade etmek istiyorum. Evet, şu an 14 binler seviyesindeyiz. Ancak halen 14 binler seviyesinden dahi yabancı gelmeye devam ediyor. Gelen yabancının eğer yılbaşındaki tahminlerimiz 17-18 binleri hedefleyerek geldiğini düşünüyorsak bence biraz küçük düşünüyoruz. Yabancı yatırımcının %20 için ya da %18, %23 için Türkiye'ye geleceğini, bu operasyona, bu zahmete katlanacağını sanmıyorum. Muhtemelen endekste beklenti ötesinde yerlere de gidebilme ihtimalimiz var gibi. En azından şu anki yabancı gelişi, bu momentum bize bunu anlatıyor.
Türk borsası son 2 yılda çok ciddi acılar çekti. Sanıyorum bu yılın ilk yarısı yaraları sarma, ikinci yarısı da birazcık keyiflenme günleri gibi karşımıza çıkacak.
Rezervler kısmına bir girizgah yaptınız. Oradan dilerseniz devam edelim. Çünkü 6 Şubat haftasında da rezervlerde kısmi bir gerilemeyi karşıladık ama bu birazcık altın fiyatlarındaki geri çekilmenin etkisiyle beraber oluşan bir tablo. O noktaya ilişkin de Merkez Bankası'nın rezervlerinin elbette yeterli olduğu noktasında pek çok ekonomist hemfikir. Fakat bu işin artık daha nereye varacağı ya da daha portföylerin çeşitlendirilmesi noktasında bir soru da gelmişti hatırlıyorsanız. Dilerseniz bir de rezervler kısmını konuşalım. O tarafta nasıl bir tablo hakim, önümüzdeki döneme ilişkin Merkez Bankası'nın elinin güçlü olduğuna dair bir mesaj da veriyor öyle tahminimce.
Evet, rezervlerin güçlü olduğu konusu ifade edildi. Bu zaten piyasada da genel kabul görmüş bir durum. Portföyün çeşitlendirilmesi konusu gündeme geldi. Bu soru geldiğinde Sayın Hatice Karahan dedi ki altın tarafında ürün çeşitliliği ve piyasa derinliğinde dünya merkez bankalarından birkaç adım ötede bir noktadayız. Bu açıdan baktığımızda bu rezervi altınla alakalı tarafı kastettiğini düşünüyorum. Bunu taşınmalıyız gibi bir ifadesi vardı. Evet, portföyü çeşitlendirmek oldukça önemli ancak dünyada altını bir enstrüman olarak hakikaten Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kadar, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kadar yoğun kullanan Merkez Bankası sayısı da oldukça sınırlı. Hem iç tarafta hem dış tarafta Merkez Bankası'nın ciddi rolleri var altınla alakalı. Bu sebeple altın konumunu muhafaza edecek gibi. Evet, portföyü çeşitlendirmek önemli mi? Önemli. Ancak mevcut görüntüye baktığımızda altında bir yıkım söz konusu değil. Zaten aslına baktığımızda belki de çok gecikmiş rasyoların karşılığını verdi altın bize. Ve şu anda yeni bir trend oluşturma gayretinde, en azından bir dip bulma çabasında. Şu anki görüntüsü de hararetin bir miktar soğuduğunu, ateşin bir miktar söndüğünü gösteriyor. Bu seviyeden baktığımızda da merkezin rezervlerinin altın ağırlığıyla devam ediyor olması çok zorlayıcı bir durum olmasa gerek. Hatta bir katılımcı Allah korusun altın düşerse şeklinde başlayan bir soru sordu. Bununla alakalı da yine aksiyon planlarımız hazır dedi Sayın Başkan Yardımcısı. Bu açıdan da okuduğumuzda evet, çeşitlendirme ne kadar önemli olsa da mevcut görünümde bir risk taşıdığımızı söylemek çok da gerçekçi olmaz. Hele hele 200 milyar doların üzerinde bir rezerve sahip durumdayken.
Salih Bey, bu hafta hep yurt içi gelişmeleri konuştuk sizle. Çok teşekkür ediyorum. Haftaya birazcık daha küresel tarafa bakarız artık sizinle.
Sizinle yayında olmak gerçekten çok keyifli. İç tarafta da dış tarafta da her ne konuyu konuşursak önümüzdeki hafta hangisini uygun görürseniz onu konuşalım.
Salih Bey, çok teşekkür ediyorum. Aynı şekilde sevgilerimi iletiyorum. Çok teşekkürler. Bulls Portföy Finansal Analisti sevgili Salih Oğuzhan Sever bizlerle birlikteydi. Gün sonunda kendisiyle birlikte Merkez Bankası ve enflasyon noktasında yurt içi piyasalara ilişkin değerlendirmelerini dinledik. Şimdi bir araya gidelim. Saat başına kaldığımız yerden devam edeceğiz.